Arkadaşlar şimdi maksimizasyon ve minimizasyon problemlerinin grafik yöntemiyle çözümünü anlatmıştım. Ama bununla ilgili evet biliyorum ya bu çok karışık size geldi. Özellikle de altyapısı olmayan arkadaşlarım için, ama lütfen o videoyu anlamaya uğraşın. O videoyu anlayamayanlar için pratik bir yol göstereceğim. Pratik bir yol her zaman %100 yapabileceğimiz bir yol değildir ama hiç olmazsa bize bir yol gösterecektir. Şimdi örnekten gidelim. Bakınız. Yukarıdaki matematiksel model çözüldüğünde x2'nin optimum değeri kaç olacaktır? Şimdi arkadaşlar birinci kısıt, ikinci kısıt, üçüncü kısıt. Şimdi bakın x2 burada zaten 2'den küçük alınmış. Biliyorsunuz grafik yöntemlerinde biz eşittir olaraktan alıyorduk şunları. Aslında x2 2'ye eşit şurada. Hemen grafik yöntemiyle yapamıyorsak arkadaşlar grafik yöntemi %100 sonucu verir bize. Grafik yöntemi. Ama şunlarda da doğruya yakın sonuçları bulabiliriz. X2 mi vermiş? Hemen cevabımız x2. Zaten şurada x2. Peki bana x1 verseydi ne diyeceğim? Biliyorsunuz ki grafik yöntemlerinde biz ne diyorduk? Optimum noktanın kesiştiği doğruları alıyorduk. 3 tane doğru var. Aslında biz bu 3 tane doğrudan 1, 2, 3 kısıtları alıyoruz. Yani kısıtların doğruları. 3 tane doğrudan 2 tane doğrunun denklemini çözüp x1 ve x2'yi aslında biz buradan buluyoruz. Bir önceki videoda bunu anlattım. Ama ben grafik yöntemiyle uğraşamıyorum diyorsanız x2 hemen buradan bulmuş olduk. Peki bana x1'i sorsaydı, yani benim doğrularım ya şu optimum noktam ya şu doğrunun üzerinde olacaktı veya şu doğrunun üzerinde olacaktı. O zaman ben x2 2 olarak bulmuşum. Hemen bir sonraki videoda bakınız biz x2 2 olaraktan bu bulmuşum. Hemen birinci kısıtta x2'nin yerine 2'yi koydum. Buradan birinci kısıtta x1'i 3 buldum. Sonra ikinci kısıtta x2'nin yerine 2'yi koydum. x1'i buradan 1 buldum.
Şıklarda bana eğer ki x1'i sorsaydı 1 veya 3 varsa onu işaretleyeceğiz. Peki hem 1 var hem 3 var. İşte bu %50 artık şans. Diğer 3 şıkkı eleyeceğiz. Ya 1 diyeceğiz veya 3 diyeceğiz. İkisinden birini işaretleyeceğiz arkadaşlar. Burası anlaşıldı mı? Neden deneme yanılma yapıyoruz? Biz burada daha basit bir şekilde grafiklerle uğraşmamak için yapıyoruz. Bizim cevabımız zaten x2, şurası x2 olacaktı. x2 2 olaraktan bize vermiş. Biz bunu bulmuşuz. X1'i bulmamız için de ya birinci denklem benim çözümüme girdi veya ikincisi girdi. Grafikle yapsaydım hangisine girdiğini bilirdim. Hemen x2 mesela şu ikinci kısıt girdiyse hemen buraya yazardım. Sonuç derdim ki kesindir. Şu kısıt benim çözümüme girseydi doğru olaraktan hemen derdim ki 3 derdim. Evet, başka bir şeye geçelim. Soruya. Aslında diğer şeyinde sorunun aynısı. Bakın bunlar geçmiş yıllarda çıkan sorular. Şimdi burada da x1'i bize sormuş. X2'yi biz 2 olarak bulduk mu? Bulduk. Şimdi ne yapacağız burada? Birinci kısıtın yerine ne, yani x2'nin yerine 2 koyacağız. İkinci kısıtta da x2'nin yerine 2 koyacağız. Bulduğumuz sonuçlar hangi şıklarda varsa onu işaretleyeceğiz. Bakın. Şurada koymuşuz. Evet. X1'i 3 bulmuşuz birinci kısıtta. İkinci kısıtta da 1 bulmuşuz. Eyvah diyoruz değil mi şimdi? Eyvah diyoruz. Sonuçlarımızda çünkü sonuçlarımızda bizim hem 3 var hem 1 var. Arkadaşlar artık ikisinden birini işaretleyeceğiz. Başka kaçış yolumuz yok bizim burada. 1 ve 3 grafik çizmediğimiz için şansımızdan ikisini birini işaretleyeceğiz. Ama grafiğimizi çizseydik muhakkak ki şunu biz eleyecektik. Şu doğruyu eleyecektik. O zaman biz diyecektik ki üçüncü kısıtla ikinci kısıtın çakıştığı noktada optimum noktamız diyecektik. Hemen şuraya biz 2'yi koyduğumuz zaman x2 1'i bulmuş olacaktık arkadaşlar. Ama bu yöntemle basit bir yöntem, pratik bir yöntem. Bu videomuzun da sonuna geldik. Sınavlarınızda başarılar dileriz.